Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli nefis bir tatlı tarifiyle geldim. on dakika içinde hazırlayıp hemen ikram edebileceğiniz bir tarif. Kesinlikle deneyin diyorum ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle bir litre sütü tencereme alıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ve bir su bardağı da irmik ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ocağın üzerine almadan bu malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz ve sonrasında ocağın üzerine alarak hiç bırakmadan karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım. Ee, aksi takdirde dibine tutabilir ve içinde topaklanmalar oluşabilir. Kısa sürede zaten koyulaşıp kaynamaya başlıyor. Şimdi ocağın altını kapatmadan bir pakette vanilin ekleyeceğim. Vanilin içinde çözülene kadar karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatacağım ve hızlı bir şekilde kalıbıma boşaltacağım. Çok fazla da tutarsanız çok aşırı katılaşır. O yüzden kaynadıktan sonra bir dakika ocakta bekletmeniz yeterli. Ben en küçük kare borcamlara dökeceğim. O yüzden e, su koydum içine ve suyunu süzdürdüm. Sonrasında hemen ocaktan almış olduğum e, bu muhallebiyi borcama boşaltıyorum. Bu arada böyle kare borcamınız yoksa e, küçük boy yuvarlak borcamlara veya farklı kalıplara da koyabilirsiniz. Evet, üzerini düzelttikten sonra oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına en az iki saat mutlaka dinlendirelim. Evet, bu şekilde üzerini streçle kapatıp iki saat kadar dinlendirdim. Hızlı bir şekilde soğuyor ve şekil alıyor. Evet, şimdi üzerine bir e, kesme tahtası koyacağım ve ters çevireceğim. Şöyle kenarlarını da açıp e, hava almasını sağlayabilirsiniz. Daha rahat kesmek için bir kesme tahtasına hemen ters çevirdim. Gördüğünüz gibi kendiliğinden borcamdan düştü. Ben böyle e, kare dilimler olacak şekilde kestim. Sizler dilerseniz daha küçük dilimler elde edebilirsiniz. Yani daha küçük şekilde keserek e, daha fazla dilim de elde edebilirsiniz. Yapımı çok pratik. Sadece dolapta bir iki saat beklemesi gerekiyor. Onun dışında on dakikada hazırlayıp buzdolabına atabileceğiniz bir tarif. Kesmiş olduğum bu dilimleri bolca Hindistan cevizine buluyorum ve bu şekilde servis tabağıma alacağım. Dilerseniz toz yeşil fıstığa bulayabilirsiniz veya bisküvi rondodan çekip bisküviye bulayabilirsiniz. Tamamen evinizdeki olan malzemelere kalmış.
Ben bu şekilde bolca Hindistan cevizine bulayarak hazırladım. Çok güzel oldu. Hem çok hafif hem de çok pratik bir tarif. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, hepsini bu şekilde Hindistan ceviziyle bulayıp kenara aldıktan sonra üzerine toz yeşil fıstıkla süsleyeceğim. Ve artık servis için hazır olacak. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde e, izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde bütün dilimleri tamamladım. Son olarak üzerlerine dediğim gibi toz yeşil fıstıkla ben e, süsledim. Dilerseniz üzerine meyve koyabilirsiniz veya ceviz, fındık, fıstık da e, koyabilirsiniz. Hem az malzemeli, hem çok hafif, hem de çok lezzetli bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizlere şöyle kıvamını da gösterdikten sonra artık videomun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde gayet güzel. Kesinlikle böyle cıvık değil. Çok taş gibi sert gibi değil. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok tatlı tarifi, çay saati ikramları, poğaça tarifleri ve birbirinden güzel yemek tarifleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.